Bugün sizin gününüz, gününüz kutlu olsun efendim.
Sağ olun canım benim. Sevilmek ne kadar güzel.
Onlara verilecek en güzel hediye kapılarının çalınmasıydı. Darüleceze'deki annelerin evlatları olmasa bile evlat yakınlığıyla ellerini öpen ziyaretçileri vardı.
Annelerimiz bizim bu dünyadaki en değerli, en kıymetli varlıklarımız ve onların yüzünü gülerken görmek bizleri de çok mutlu ediyor. Bugün anneler için çok özel bir gün. Bugün Anneler Günü. İşte biz de bu özel günde Darülaceze'deki annelerimizin ellerini öpmeye geldik. Mutlu musunuz? Bugün nasıl bir gün sizin için?
Mutluyum. Burada durduğum için çok mutluyum. Arkadaşlar beraber güzel geçiyor.
Bakıyoruz arkadaşlar geliyorlar, gidiyorlar. Elimizi öpüyorlar, sarılıyorlar işte.
Kalabalık olur mu? Yine ziyaretçileriniz gelir mi?
Gelir, hava güzel bugün.
Darülaceze'de bu anneler günü kimi sakinler için hüzünle geçti. Bazıları evlatlarını, bazıları torunlarını gözleri yolda dört gözle bekledi. Torunlarınız, çocuklarınız gelecek mi efendim?
Bilmiyorum onun gelir mi gelmez mi?
Siz ne zamandır buradasınız?
14 yıldır.
Ama yalnız değilsiniz, arkadaşlarınız var.
Değilim, yalnız değilim.
Benim evladım, siz geliyorsunuz, katır soruyorsunuz, memnun oluyorum.
Ancak yalnız değillerdi. Aileleri gelemeyenler de buruk sevinçler yaşadı. Çünkü onları unutmayan, ellerini öpmeye gelen nice misafirleri vardı. Elinizde sarmalar görüyorum.
Evet, annem olmadığı için bayramlarda arada bir gelirim buraya. Anneler gününü atlamam, ziyaret ederim. Annelerimizin duasını alır giderim.
Anneler Günü'nde ziyaretçilerin sürprizleriyle annelerin yüzü güldü.
Bakın neler geldi neler.
Çok mutluyum.
Onları böyle yanında görmek sizi daha çok mutlu ediyor mu?
Evet, evet.
Bir varız bir yokuz. 100 sene hayat var mı? Niye insanları kıracağız? Niye insanları üzeceğiz? Bir varız bir yokuz.